Mais après combien de kilomètres mille? On dit 3
3 kilomètres. C'est 3 kilomètres.
Et en mille, ça fait un mille. Dakar'dan her saat başı ayrılan küçük bir gemiyle Gore Adası'na gidiyorsunuz. Bu Atlantik Okyanusu'ndaki minicik ada ki boyutları 300 metreye 900 metre, insanlık tarihinin en büyük yüz karalarından bir tanesi yaşandığı bir ada. Çok önemli. Şimdi sizleri Gore Adası'na götürüyorum. Gore Adası bugün topu topu 1200 kişinin yaşadığı, geçimini balıkçılık ve turizmle sürdüren şirin bir ada. Burası ilk kez 1444 yılında Portekizli gemiciler tarafından bulunmuş. Daha sonra sırasıyla Hollandalıların, Fransızların, İspanyolların ve İngilizlerin eline geçmiş. Evet, 300 metreye 900 metre böyle bir mahalle büyüklüğünde ve topu topu 1200 kişinin yaşadığı Atlantik Okyanusu'nun ortasındaki bu minnacık adaya sizleri niye getirdiğimi merak ediyorsunuzdur. Söylemiştim, insanlık tarihinin en yüz kızartıcı olaylarından bir tanesinin yaşandığı ada burası. 16 ve 19. asır arasında bu adada tam 40 milyon, evet yanlış duymadınız, tam 40 milyon insanın toplanıp toplanıp gemilerle Amerika'ya gönderildiğini biliyorsunuz. Evet, dünya esir ticaretinin yapıldığı işte o ünlü Gore Adası burası.
Bu daracık sokaklarda, bu duvarlar arasında dolaşırken inanın yüreğim daralıyor. Sen kalk 40 milyon masum insanı yerinden, yurdundan, yuvasından kopar, ailesinden, yavrusundan kopar, bu küçücük adaya tıklım tıkış doldur. Bu arada onların 6 milyonu, evet 6 milyonu bakımsızlıktan, kötü hayat şartlarından ölsün. Geriye kalan 34 milyonu öbür ülkelere esir olarak yolla. İnsan utanır, insan sıkılır, insanın yüzü kızarır. Kızarabilirse tabii. Üstelik bu olayı onaylayan kim? Devrin kuvvetli adamı Papa 10. Leon. Arkamda esir evi diye bilinen bina. Şu günlerde onarımı, bakımı bitmek üzere. Yakında müze olarak açılacak. Bütün bunları niye söylüyorum? Öyle insan haklarıydı, haktı, hukuktu, demokrasiydi diye attığı zaman mangalda kül bırakmayan Batılı acaba ara sıra buralara gelip bunları hatırlıyor mu? İnsan bu olayları yerinde yaşayınca ister istemez kendi tarihiyle kıyaslıyor. Bakın biz binlerce yıllık tarihimizde bu tür yüz kızartıcı bir olay yaşamamışız. Ona rağmen ben burada utanç duydum, hicap duydum. Niye? Derim sadece beyaz diye. Ve burada içimden kara insandan özür dilemek geldi. Artık çok gerilerde kalan o esir ticareti günlerinden sonra Gore Adası bir başka yönüyle de son derece ünlü. İşte şu arkamda gördüğünüz top. İkinci Dünya Savaşı'nda bütün Batı Afrika'yı koruyan top işte bu. Bakın ben askerliğimi topçu olarak yaptığımdan bunları iyi bilirim. Çakıl top bu, 240 milimetre. Tam 14 kilometreye mermi atabiliyor. Ha, bunlar zaten yeterince özellik ama bir özelliği daha var. Hatırlayın. Navarro'nun topları. Anthony Quinn, Gregory Peck, Kirk Douglas. Evet işte 1959'da çekilen o unutulmaz filmde kullanılan top bu. Navarro'nun topu bu top.
Sinema dünyasının en büyük klasiklerinden biri olan Navaro'nun topları çekildikten bir yıl sonra 1960'ta bu iki topun namlusu Fransa tarafından yaralanıyor. Bir daha kullanılmasınlar diye. Son bir bilgi, bu top tam 690 ton, yani 690 bin kilo ağırlığında. Gore Adası'nın sinema ile ilişkisi sadece Navaro'nun toplarıyla sınırlı değil elbet. Biliyorsunuz ünlü Fransız yönetmen Truffaut'un bir filmi vardı. Başrolünü Isabelle Adjani oynadı. Adele. Evet, o filmde büyük bölümü işte burada bu adada çekildi. Hani bir söz vardır. Küçük gördün de kara mürsel sepeti mi ya da kara musal sepeti mi sandın diye. Hayatta hiçbir şeyi boyuna bakarak ölçmemek, tartmamak lazım. Bu minnacık adanın özellikleri saymakla bitmiyor. Bir tanesi daha söyleyeyim. Geçtiğimiz aylar boyunca burayı ziyaret eden birkaç isim sayacağım. Diana Ross, Michael Jackson, Stevie Wonder, Eddie Murphy, daha önce James Brown. Yeter mi? Yeter. Çünkü kendileri değilse, babaları değilse bile mutlaka dedelerinin dedeleri Amerika'ya işte bu adadan gitmişler.
Ndamal daaru la ilaha illallah.
Evet, bizler Müslümanız ve Hazreti Muhammed'in yolunda yürüyoruz.
Evet, onun yolunda yürüyoruz.
Bakın, başlangıçta sömürgeciler kilisenin de baskısıyla burada Müslümanlığın yayılmasını önlemeye çalıştılar.
Evet.
Olacak şey değil ki bu.
Önlemeye çalıştılar.
Önce kabilelerimizin reislerinden başladılar bu işe. Onları etkileyip Kur'an-ı Kerim'in ve Müslümanlığın gerçek olmadığını, kendi dinlerinin doğru olduğunu iddia ettiler. Ne yazık ki birçok kabile onların oyununa geldi. Ama bizler inandığımız yoldan dönmedik. Bizim kabile reisimizi bunun üzerine sürgüne gönderdiler. 7 yıl sürgünde kalan kabile reisimiz inancından şaşmadı. Bu 7 yıllık sürgünde her türlü cefaya katlandı. Sonuçta sömürgecilerin ve misyonerlerin çabaları hiçbir fayda vermedi. Bizler de inancımızı asla yitirmedik.
İslam alemi o kadar derin ve o kadar zengindir ki bütün Müslümanlar fark gözetmeksizin kardeşlik içinde beraber yaşayabilirler, birlik içinde olabilirler. Dediğimi anlatabiliyor muyum size?
Tabii.
Tabii.
Bizler de öyle düşünüyoruz. Tabii.
Evet, bizler Allah'ın adını ağzımızdan hiç eksik etmeyiz. Her lokma yiyişimizde kendisine şükrederiz. Tabii çalışırken de ve çalışmak da bizim için çok kutsaldır. Biz çalışırken çok mutlu oluruz.
Evet, hepimizi Allah yarattı ve tekrar ona döneceğiz. Öyle değil mi?
Tabii, tabii.
Bakın şimdi, bütün peygamberler de kardeştir. Öyle Hristiyandı, Museviydi diye ayrım yapmamak lazım. Bütün peygamberler kardeştir ve bu peygamberler insanlığa hizmet için gelmiştir. Bütün peygamberler kardeştirler.
C'est une confrérie.
L'islam, c'est pas une secte, c'est une confrérie.
Nous savons qu'il y a
Senegallilerin %91 oranında Müslüman olduklarını biliyoruz. Peki siz biz Türkler hakkında neler biliyorsunuz? Neler duydunuz?
Maalesef biz bugüne kadar hiç Türk görmedik. Nerede yaşarlar, neredeler hiç bilmiyoruz.
Biliyorum, buraya ilk gelen Türkler bizleriz.
Bazen turistler bize Türkiye'den bahseder ve siz dervişlere benziyorsunuz.
Biz dervişleri biliyoruz.
Evet, derviş.
Biz ibadet ederken...
Müzikle?
Evet, müzikle. Bizde çalışmak da ibadet kadar kutsal.
Bu kısa gezimizi noktalayıp Gore Adası'ndan ayrılırken sizlere göstermek istediğim bir şey daha var. Şu arkamdaki heykel. Gore halkı son derece vefakar, son derece kadirşinas. Şu arkamda gördüğünüz heykeli 1878 yılında adada baş gösteren sarı humma salgınında kendilerine yardımcı olurken ölen 21 doktor ve eczacı için dikmişler. Çünkü Gore halkı biliyor ki bir insanın heykelini dikmek için o insanın insanlık hizmetinde bulunması yeterli. Derisinin rengi ne olursa olsun.